Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere fotosentez ve hücresel solunum arasındaki farklardan bahsedeceğim. Hem böylelikle hem fotosentezi hem hücresel solunumu tekrar etmiş olacağız. Fotosentez üretici canlılar yapıyor sadece fotosentezi. Bütün canlılar yapmıyor. Fotosentetik canlılardan bahsediyorum tabii ki. Solunumu hem üretici hem tüketici canlıların hepsi yapar. Çünkü solunumda enerji üretilir. Enerjisiz bir yaşam olmayacağına göre solunum bütün canlılar tarafından yapılmak zorundadır. Fotosentez sadece ışıkta gerçekleşir. Işık enerjisinin olmadığı bir ortamda fotosentezi yapamazsınız, gerçekleştiremezsiniz biliyorsunuz. İki aşamalı gerçekleşen tepkimeler var. Biri ışığa bağımlı, diğeri ışıktan bağımsız tepkimeler. Ancak her iki tepkime birbirleriyle bağlı, birbiriyle ilişkili olduğundan dolayı mutlaka ortamda ışık bulunması gerekiyor. Solunum ışık veya karanlıkta gerçekleşiyor. Bir başka deyişle solunum tepkimeleri ışıktan tamamıyla bağımsızdır. Yani ışığın herhangi bir şekilde solunum tepkimelerine etkisi yoktur ve dolayısıyla solunum yedi yirmi dört yapılan bir şeydir. yedi yirmi dört solunum tepkimeleri gerçekleştirmek zorundadır. Biraz önce bahsettiğim açıklama burası için geçerli. Çünkü solunumda enerji üretiliyor. Enerji de yaşamın temel kaynağıdır biliyorsunuz. Fotosentez ökaryot canlılara baktığımızda fotosentez kloroplastta gerçekleşiyor. Prokaryot canlılarda ise sitoplazmada gerçekleşiyor. Solunum için baktığımızda yine ökaryot canlılarda solunum hem sitoplazma hem mitokondride gerçekleşiyor. Su, oksijen, e, hücresel solunumu hatırlayalım. Yine hücresel solunumda olaylar e, dört basamakta gerçekleşiyordu. Bunlardan birisi glikoliz. Glikoliz sitoplazmada gerçekleşen bir olay. Sonra piruvik asitin oksidasyonu vardı. O mitokondrinin matriksinde, Krebs döngüsü mitokondrinin matriksinde, oksidatif fosforilasyon ise kristalarda E T S sistemiyle birlikte gerçekleşiyordu. Prokaryot canlılarda ise tamamıyla tepkimeler sitoplazmada gerçekleşir. Çünkü prokaryot canlıların zarla çevrili organelleri yoktur. Bu söylemiş olduğum aynı şekilde fotosentez için de geçerli. Çünkü prokaryotlarda zarla çevrili organel olmadığı için kloroplast da yoktur. Fotosentez yeterli ışık enerjisi varlığında gerçekleşir. Dedik ki her türlü ışıkta fotosentez olur ama ışık enerjisinin yoğunluğuna ve şiddetine bağlı olarak fotosentez hızında farklılıklar oluşabilir dedim. Hücresel solunuma baktığımızda ise oksijenli solunumdan bahsediyoruz. Tabii ki oksijen varlığında gerçekleşen bir solunum tipidir.
Fotosentezde reaksiyona giren maddeler mesela karbondioksit, su, e, hidrojen sülfür ve hidrojendir. Reaksiyona giren maddeler hücresel solunuma baktığımızda ne görüyoruz? Organik besinler ve oksijendir. Fotosentezde temel olay güneş enerjisi veya ışık enerjisi diyelim daha genel anlamda kimyasal bağ enerjisine dönüşüyor. Solunumda kimyasal bağ enerjisi yine A T P'ye dönüşüyor. Aslında kimyasal bağ yine kimyasal bağ enerjisine dönüşüyor şeklinde diyebiliriz. Fotosenteze baktığımızda ne görüyoruz? Fotosentez solunumda kütle artışı oluyor. Ee, sol, hücresel solunumda ise kütle azalması olur. Çünkü fotosentezde bir sentez işi, e, anabolik bir tepkimedir biliyorsunuz fotosentez. İnorganik moleküllerden organik moleküllerin sentez şeklinde gerçekleşir. Solunumda ise kütle azalacak çünkü katabolik bir olaydır. Organik moleküller enerji üretimi için daha küçük e, maddelere ya da elementlere parçalanabiliyor, moleküllere parçalanabiliyor. Fotosentez tepkimeleri enzimatiktir. Tabii ki solunum tepkimeleri de enzimatiktir. Fotosentezde E T S elemanları görev alır. Nerede? Işığa bağımlı reaksiyonları hatırlayın. Elektron taşıma sistemiyle A T P üretimi gerçekleşiyordu. Yine hücresel solunumda E T S elemanları görev alır. Nerede? Oksidatif fosforilasyonda. Fotosentezde tabii ki inorganik maddeler kullanılacak. Neydi o? Karbondioksit ve su. Solunumda ise e, yine inorganik maddeler kullanılır. Oksijen kullanılır mesela solunum için baktığımızda. A T P üretimi ve tüketimi vardır. Şimdi fotosentez tepkimelerine baktığımızda ışığa bağımlı reaksiyonlarda A T P üretilir. Işığa bağımlı olmayan reaksiyonlarda üretilen A T P'ler tüketilir. Hücresel solunum tepkimelerinde tepkimelerin, glikoliz tepkimelerinin sitoplazmada başlayabilmesi için bir aktivasyona ihtiyaç vardır. Bu aktivasyonun gerçekleşebilmesi için ortamdaki A T P molekülleri sisteme aktarılır. Ve dolayısıyla A T P bir taraftan tüketilirken diğer taraftan da üretilir. Yine fotosentezde fotofosforilasyon görülür ve fotofosforilasyonla A T P üretimi gerçekleşir. Hücresel solunumda substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyon adını verdiğimiz iki yolla da A T P sentezi gerçekleşir.
Fotosentez tepkimeleri enerji gerektiren tepkimelerdir. Biz bunlara endergonik tepkimeler diyoruz. Solunum tepkimeleri ise egzergonik tepkimelerdir. Yani tepkime gerçekleştikten sonra dışarıya enerji açığa çıkar. Fotosentez tepkimeleri buraya yazalım, aklıma geldi. Anabolik tepkimelerdir. Solunum tepkimeleri ise nedir? Katabolik tepkimelerdir. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda sizlerle fermentasyon konusunu inceleyeceğiz. Tekrar buluşmak üzere şimdilik. Hoşça kalın.